Merhabalar. Bugün sizlere tam kapalı bel ameliyatları hakkında bir takım bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Özellikle sizlerden gelen sorular üzerine bu sunumu yapmak istedim. Bildiğiniz gibi tam kapalı bel ameliyatları yaklaşık yarım santimetrelik iki kesiden yapılan, video kameranın kullanıldığı, oldukça minimal invazif, yani yumuşak dokulara oldukça saygılı bir cerrahi işlem türüdür. Bu işlem genel anestezi altında ya da spinal anestezi altında yapılabilir. E, ameliyatın süresi yaklaşık bir bir buçuk saattir ortalama, ancak eğer birden fazla seviyede bel fıtığı ya da dar kanal problemi varsa tabii ki bu süre uzayacaktır. E, bir diğer problem, ne zaman ayağa kalkarım hocam? E, ameliyattan sonra anestezinin etkisi geçtikten sonra, yani genel anestezinin ya da spinal anestezinin etkisi geçtikten sonra hasta refakatçısı eşliğinde tuvalete gidebilir, ayağa kalkabilir ve yürüyebilir. E, ameliyat günü çok ağrım olur mu? Yani ameliyattan sonra çok ağrım olur mu? Hayır, ameliyattan sonra çok ağrı olmuyor. Dediğim gibi sadece yarım santimetrelik iki küçük kesi olduğu için, e, yumuşak doku kas kesileri olmadığı için e, diğer klasik yöntemlere göre bu yöntemde ağrı oldukça az olmaktadır. Bir diğer soru, ne zaman taburcu olabilirim? Aslında ameliyat günü de taburcu olabilmek mümkün ya da ertesi gün hastamız taburcu olabilmektedir. Ne zaman duş alabilirim? Taburcu olunduktan sonra özellikle su geçirmeyen yara kapamalar kullanılırsa hasta eve çıktıktan sonra derhal duşunu alabilir. Ameliyat sonrası nelere dikkat edilmeli? Özellikle bel fıtığında tekrar bir nüks oluşmaması açısından ilk bir hafta on günlük dönemde e, uzun süre oturma, otururken öne doğru meyil etme gibi e, sakıncalı pozisyonlardan kaçınılması gerekmektedir. Yine ilk bir hafta on gün içerisinde çok uzun yürüyüşler tavsiye edilmemektedir. Yemek yine masada aile fertleriyle beraber yenilebilir. Yatak içerisinde sırt üstü, yan hatta yüzüstü pozisyonda yatılabilir. Ancak pozisyon değiştirirken burkulma tarzında değil, bir kitabın sayfası gibi bir bütün halinde e, pozisyon değiştirmekte fayda olacaktır. Yara bakımı nasıl olmalı? Zaten dediğim gibi çok büyük bir yaramız olmadığı için e, biz taburcu olurken e, hastaya pansumanı yapıp eve çıkardıktan sonra hastamız da üç ve beşinci günlerde yine e, diğer iki pansumanı da yaptırmalıdır.
Yara estetik dikişle kapatıldığı için herhangi bir ameliyat sonrası dikiş alma gibi bir problemimiz de olmamaktadır. En önemli sorulardan biri de ne zaman işe dönebilirim sorusu. Özellikle ofiste çalışanlar için bu süre beş ila yedinci günlerde mümkün olabilmektedir. Ancak ağır işlerde çalışanlarda, ağır kaldıranlarda, yani bedenle iş yapan kişilerde ise bu süre dört haftaya kadar geciktirilmektedir. Hoşça kalın.